Bekle. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Cengiz Han kardeşimle 1 vs 1 farklı bir şekilde mod, garip bir şekilde mod deneyişimiz var.
Oğlum niye vuruyor?
Bekle oğlum. Ondan sonra modu şu şekilde açıklıyorum. Onun mesela bir mermi hakkı var. Benim bir mermi hakkım var. Ben bıçakla geleceğim. O bir mermi ateş ettikten sonra beni vuramazsa ben o bıçakla dönecek falan filan, neyse anlarsın zaten. İyi seyirler dilerim arkadaşlar. Gel. Şimdi birer mermi hakkımız var Cengiz Han, tamam mı?
Tamam.
İlk sen mi başlıyorsun?
Evet.
Tamam. Aa, 1-0. Sıra hala sende. Bitmeyene kadar sende.
Evet, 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 evet.
Ya da 1-1 mi yapsak ya? Neyse siktir et öyle yapalım.
Fark etmez. Nasıl yapıyoruz?
Ya da 1-1. 1-1 yapalım gel.
Tamam sen de o zaman.
Bende. Aynen bende. Bir mermi ateş etme hakkı. Gelsin olsun, nereye kaçacaksın? Ha, amca. Ah kaçırdım. No scope vuracaktım. Gel. Sen de biliyorsun değil mi AWP hakkı? Kaçırdım az önce.
Evet.
Ah be. 2-0. Çok güzelsin Hakan. Muazzamsın.
Muazzamsın Hako.
Hako artık bizimle sen gel.
Ben de biliyorsun değil mi?
Biliyorum sen de. Yok oğlum sen vurdun AWP ile.
Ben vurdum da sıra senin hakkını kaybet.
Tamam. Utanmadan uzaklaşıyor ya. <laughs>
<laughs> Hadi be.
Amcık nereye kaçıyorsun öyle? Yok lan 2-1 pardon.
2-1 bu arada.
Pardon. Tamam hemen hakkını savunma amına koyayım. Senin beni yenme ihtimalin
%20 falan.
yok oğlum. Bende mi şimdi AWP?
Evet.
Gel. Nereye kaçıyorsun oğlum gel. Bakın şimdi beyler şu vuruşa bakın. Sansasyonel bir vuruş yaptım.
Aha.
Ah! Üstüne atlayacaktım direkt ya. Oğlum ben çok artistik deniyorum. Hadi üstüne bir de no scope ekleyelim Cengiz Han.
Evet. Ben Noskop oynuyorum zaten.
Ha ben tamam ben de şimdi no scope geliyor. Sansasyonel bir teklif.
Ben de şu an biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Buna koyayım ya oyun bozuk. Ne yapıyorsun mal herif? Geber.
Oo.
Biz de böyle oğlum. Çete yazı yazamadım ama. 3-2. <clears throat> Çok basit bir game.
3-2 yeniyorum basit.
Sende mi bende mi?
Sen de.
AWP mi? Bak şimdi seyret sansasyonel bir vuruşu.
Evet.
Aa aşağı atladı. Cengiz Han nereye gidersen git benimsin bebeğim.
Taktik mi yapıyorsun lan sen?
Çek beni bulamıyor mu? Bak buradayım.
Nereye gideceksin şimdi?
Hadi be.
<laughs> Sallak.
Şimdi bende değil mi?
Yes.
Evet.
Gel hadi. Bence. Ya sen sıkıyorsun değil mi AP'le?
Aa oğlum bıçak niye atıyor?
Bıçağım çünkü.
Bir kere sıktım vuramadım, devam edeceksin.
Ne yapayım oğlum amına koyayım şimdi bıçağı vur.
Aa sen ağlıyorsun.
Kes sesini, devam et.
O sen ağlıyorsun.
Kes alamayı sokarım bağlamayı, devam. Ben de AWP gel. Bak şimdi sansasyonel. Tık. Ay. Sen de AWP sen de. <laughs> Sen de oğlum.
Bıçak var oğlum, bende bıçak var. Devam et.
Tamam, bu sefer ateş ettiğim gibi bir silah geçiyorum. Bıçak vurursan ceza.
Tamam.
Ben de mi şimdi AWP?
Bende.
Ben de mi? Abi ben bu AWP işinde çok iyiyim galiba ya.
Ulan sana karşı 4 el bile yeter benim için.
Aa, abartma tamam. Usta ve profesyonel bir insan olabilirim. AWP sende miydi?
Sende.
Oo. Aslanım şimdi seyret. Of bebeğim, bu da benden sana hatıra kalsın. <laughs> Ne oldu, bir ses gitti sende.
Sesim soluğum kesildi.
Ben böyleyim. Çok iyi bir oyuncuyum yani, bunu belirttim daha önceden de. AWP sende ha?
Dur ping var, bekle. Bekle.
Tamam tamam tamam, bekliyorum bekliyorum.
Tamam düzeldi gel.
Ama bir dakika, bir şey söyleyeceğim sana. Sen pink var diye beni oyalıyorsun gibi geliyor bana. Arkandayım salak.
Ya yukarı çıkmış ya. Utanmıyor mu?
<laughs> Sikim abi bana geçti değil mi? Baba kaçar baba. Baba arazi. Hadi Cenk sen. Ne yapıyorsun oğlum orada? <laughs> Oo aşağı düştü adam. Ah.
Ya şerefsiz.
Ulan ya çok basitsin ya.
Kimdeydi?
<clears throat> Ben de sıra şu an geçen el çatıya çıktım, oradan biliyorum. Bak şimdi seyret sansasyonel vuruşu. Biliyorsun benim sansasyonel vuruşları. Aa, bu sefer kötü oynadım. Ah be. Götüne soktum bir tane de devamı gelmedi.
Aynen.
Biz kötüyüz aynen.
7-5 oldu, yaz onu.
Ha. Aa. Götten vermecisin ha. Kazanan götünü verir.
Olur. Benim için büyük bir zevk.
Bende mi AP sende mi?
Ben.
Bir dakika. Arama kafası seni. Biz kötüyüz aynen. <laughs> Acılar içinde öldüreceğim seni ya. <laughs> Gel hadi gel. <laughs> Aa, yanlışlıkla elim kaydı ya. <laughs>
Aa, elim kaydı ya.
Dans et köpek. Aa, kaçırdım kaçırdım. Aa, oğlum bak ceza.
Ne cezası oğlum?
AP'le sıktım, bıçak vurdun.
Ha, unuttum valla, tam ceza yapma da unuttum sayılmasın.
Hiç sikim dedin. Tamam, böyle sayılmıyor. İt olik seni ya. AP sende mi?
Ben de.
Hadi bir kere de sen oradan bir zoomsuz at ya.
Uzak dene hadi.
Oğlum tamam gel. Bu hit attın mı? Dene. Oo, hit attın.
Uzak deniyoruz hadi.
Hit attın. Oğlum sen bıçakla beni nasıl vuracaksın o zaman? <laughs> Ananı sikim. <laughs> Şu tipini bir görsen var ya Cenk sen. <laughs> Artık bak yine AWP'yle sıktın, bıçak vurdun Cenk çocuk.
Bu sayılmaz, abartma, burada bir direkt alamazdım, bu sayılır.
Hayır, ikinci kliği vurdun. İlk kliği vursan olmaz.
Keser misin? Bir ilk klik.
Tamam.
Ben de.
Sen tamam. Oradan beni vursaydın var ya. Harbi sana saygıyla eğilirdim amına koyayım. Ah be, çok güzel de bunny hop yapmıştım bu arada ya. Neyse 7-7.
Hayat bir gün o gün bugün bro.
Hak artık business bro. You know, I know.
Hadi uzaktan hadi. Yapsana bir şey.
AP bende mi? Neredesin ki? Oo gel. Nasıl pazar ettim seni ya. <laughs>
Neredesin Suriyeli? Niye ikinciyi sıktın?
Bilerek oğlum isabet ettirmedim.
Yo, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Gör beni diye.
Ben de iki kere sıkacağım.
Beni gör diye. Beni gör. Hayır, beni gör diye Cengiz Han.
Ben de iki kere sıkacağım.
<laughs> Oğlum beni gör diye sıktım.
Yorumlara yazar mısınız? Hak mı hak değil mi?
Sikerim şimdi.
Ne?
Sikerim şimdi seni ha. Gel. Gel. Gel hadi gel. Ben de AWP.
Oğlum ben yavaşlıyorum, onu fark ettim. Ah <laughs> kaçamadım ya.
Öyle buz gibi yapışırsın duvara.
Sen yeteneksiz olduğunu fark ettim aslında.
Sıra bende ha?
AP mi?
Evet.
Hadi delikanlısın ya gram gel. Gel. Buradan vur hadi. Hiç kıpırdamıyorum Cengiz Han. Lan ben niye senin üstüne gelip duruyorum sürekli ya? Ah!
Hadi be.
<laughs> Az daha ölüyordum. <laughs> Az daha ölüyordum. Sikiştim orada. Şey pardon, sıkıştım orada.
<laughs>
8-8 hadi bakalım deme takalım.
Erkeksin ya, sık uzaktan.
Ben erkek değilim oğlum. Kim dedi erkek? Gel. Dur lan orada.
Sık hadi.
Dur. Dur. Sabit dur, sıkacağım. Dursan oğlum sabit. Ama oyun bozuk.
Hadi be.
Bak oyun bozuk. Scope'la nişan aldım, sıktım olmadı.
Dur ping çıktı. Vallahi ping çıktı. Allah çarpsın ping çıktı.
Tamam.
Dur.
Tamam sakin.
Devam et.
Sakin. Geber. Ah kaçamadım ya.
Geber.
Oğlum üstüne niye çıkamıyorum ben senin ya? Mouse'u çeviremedim.
Geber. Geber.
Oo erkeğim benim. Sende sıra galiba değil mi abi?
9 el aldım lan senden.
Oğlum troll yapıyoruz amına koyayım herhalde.
Aynen.
Samimi resmi oynamıyorum.
Al.
Oo. Tamam gel şimdi kaşındın.
Kazandım bitti.
Tamam bunu kazandın. Gel şimdi 3 el normal oynayacağız.
3 el normal mi?
Aynen. Normal AWP.
Normal AWP mi ne yapacağız?
Ha, AWP normal. Geber göt lalesi seni. Bu bir.
Oğlum sen aşağı atlamadın mı?
Ha, aynen. Her yerdeyim oğlum ben.
Hile açmış. Chat.
Konuşma devam et.
Lan nasıl yenildin ama?
Oğlum o trollü ben taşak geçmeyi seviyorum.
Aynen.
2.
Aynen.
Konuşma.
Aynen.
2.
Şey mi kanıtlamaya çalışıyorum burada?
Sıkarsan.
Yenildiğin ama kendini mi tatmin etmeye çalışıyorsun?
Hayır götün başını ayrı oynuyor ondan.
Aynen.
Gel hadi sonuncuda noskop yapalım. Ya yine nerelerdesin Allah bilir ya.
Neredesin oğlum?
Buna koyayım nerelerde geziyorsun sen ya. Oo, bu da benden sana hatıra kalsın.
Ya al işte. Bıçak. Noskop deyip bıçak geliyor.
Oğlum,
Senin adaletine.
amına koydum senin elinde de bıçak vardı. Vurmasam sen beni vuracaktın.
Ulan ben bıçak alıp silah alıyorum elime hızlı mermi değişsin diye.
Aynen aynen. Tamam hadi gel 2-0 hadi gel. Tamam no scope gel. Acıdım hadi gel. Ya sen kimsin beni oradan vuracaksın ya. Oo 2-1.
Anlamadım.
Oo 2-1. Adam adam.
Neyse. Hadi ya alıp da bitireyim ya. Uykum geldi. Seninle uğraşamam.
Ben daha finale çalışacağım.
Siktir git çalış. Ben de daha videoyu editleyip yükleyeceğim daha. Geber. No scope oynuyorsun.
Evet.
Siktir git hadi. Beyler videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Genç insanın yüzlerinden biraz zıpladım birazcık. İyice insanı geçirdim. Daha fazla için kanı uzatma.
Yenildiği için kendini tatmin etmeye çalışıyor.
Kanala <laughs> abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen.
Yes.
Bu da size bonus vuruşum olsun. Geber. Hadi gençler kendinize iyi bakın.
Hayır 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 hayır. <chuckles>